Good copy.
Sanki
Strike
Hadi be.
gelemedim.
away.
Yanında bir kişi var abi.
Yok yok lan.
Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Proceed to the marked location and secure the area. Teammate has been cleared for redeployment.
Barış abi arabaya atlayıp gelebilir.
Ananı sikeyim.
Şey. Efendim abi?
Ben geliyorum kanki seni almaya, dur.
Hadi be, tüh be.
Oğlum adamlar nerede lan? Çatıştığınız zaman koyayım ben de yerlerini bilmiyorum.
Kanki tam orada da benim mermi bitti ya.
Benim de bitti ya. Abi görmüyorum, haberin olsun.
Contract failed. Stand down.
Kanki iki kişi var ya.
Birini aldım abi. Biri düştü abi, biri düştü, biri düştü.
Biri de burada, ben de yine. Biri de bunun içinde sesi var.
Abi stun atacağım.
At kanki, burada oyalanıp duruyor.
Target right here.
Small caliber here. There, moving.
İçinde.
Throwing stun.
Hani abi yok burada.
Bu tarafta, bu tarafta, bu tarafta.
Helal. Ben silah değiştirdim.
You'll make it. Just hang on.
Eyvallah. Attılar kanki. Dikkat edin.
Abi bana sıktı yine ya.
Throwing stun. Taking direct fire.
Titanlılar.
İçeri girin, merdivene baksın biri.
Frag out.
Şeyi de yediler.
You're good. Sit tight.
Yapma be. Balkonda abi adam ya. Son anda çıktı abi balkona ya.
Kanki birini de anladım Barış. Hadi Barış. Helal be.
Thermite out.
<laughs>
Lights out.
Barış biri kalktı.
Loadout drop headed your way.
Yo bitirdim.
You're fine. I got you.
Aldın mı win? Ne diyorsun? Efe. Baksana bir bak. Gerisini ağzıma versene.
Armor here.
They're targeting me.
Abi info verin nerede?
Check your fire. Movement.
Όχι ρε φίλε.
Abi düşürdüm burada.
Sanki biri daha kaldı sanki de solumda gibi ya o da.
Bak şunun güzel silahları var ha.
Small caliber rounds here.
Abi iki kişiler.
Ben düştüm.
Yapma be. Abi adamlar bize pustular orada.
Taking fire.
Ne?
Finish the mission.
Benim. Bunu bana mı verdin? Sana dönüyor abi. Yana karşında.
Priming AP mine.
Ne o nasıl bir
Enemy UAV overhead.
<laughs> Sus lan.
Flashbang going out. They're targeting me.
Orospu çocuğu kimdi acaba bana arkadan bunu?
Parası vardır belki bunların Barış.
Kanka armorum yok. Oradan başka bir takım bana sıktı.
Onda armor yok mudur? O bebeleri dolansana bir.
Kanka şu taraftan biri daha sıktı bana diyorum. Anlamıyor musun? O açıyı görüyor.
Sana soldan sıktı sanki kanki sana. O bizi vuran bebeler vurdu, sıktı gibi sana.
Senin yüzünden öleceğim şimdi bak.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Bizi vuranlar sıktı sanki.
Bir takım nasıl alınır? Niçin alınır? İzlediniz, öğrendiniz değil mi?
Gördük kanki. Eline sağlık. <laughs> Ya adamlar mayın falan.
Keşke gördüğünüz kadar
Aa bak sağdakiler kapışıyor Barış.
kapışsınlar kanka. Dur ben sizden birini kaldırayım.
Bak sepete, ilk önce sepete atla, Murat'ı da kaldır.
Copy cash drop.
Ondan sonra şuradaki silahları alırsın.
Anyone need a gas mask?
Gas is inbound.
Abi nereye ineyim?
Sepete in, para attı, Murat'ı kaldır.
Göreve ineyim.
Sepete in, para attı, Murat'ı kaldır.
Be advised, there's an enemy team hunting you.
Sonra işaretlediğim silahı al. Yeteri kadar açık oldun mu Maiden Maiden?
Tamam abi.
We're in the safe zone.
Göreve in mi? Orada sikerler vallahi. Orada kesin pusuyorlar.
<laughs>
Lan.
Ama kanki bunlar mayın falan koyuyor. Bir şeyler yapıyorlar.
Oo bana dönüyor. İbneye bak. Abi yok böyle bir şey ya.
Target area is marked. You're cleared hot.
Şerefsiz nasıl deniyor ya?
This is Striker 3-1, good copy. Strike inbound.
Shoot at me!
Barış abi öldüm öleceğim.
No sweat.
Shots missed.
Yapma.
Enemy UAV overhead.
Yapma. Tüh be.
Kanki para var ya.
Daha ölmedim baba. Abi böyle bir şanssızlık olmaz ya.
They're on me.
Contract failed.
Barış ben bunu alırım kanki.
Start for now.
Sustaining fire.
Ay ananı sikeyim. Ulan Murat sen ne ara geldin? Bir daha vardı aşağıda.
Kanki ben bunu silah arkadan silahlarını aldım da.
Sen bizi unuttun sandın abi.
Öbürü burada. Ha, şunun içinde, şunun içinde.
Field upgrade here.
Hala onun arkasında abi.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Gelirim oraya.
Ach Mann, ich mach mir Platten rein.
Loadout drop headed your way.
Kanki o da. Tamam o gitti. Biri daha sürüyor Barış. Öldü salak.
Kanki biz şu öndekileri almamız lazım ya. Ya da tepeden Barış.
Kardeşim o odaya oynamayın abi. Buraya oynayın. Adamlar
Barış buradan gidelim.
9 enemies are still active. Hunt them down.
Gel kanki gel.
almamız lazım dediğiniz 50 tane adam öldü.
Gas is inbound.
Bak şu duvarların arkasına dikkat edin.
Marking new safe.
Nerede o?
Mark the target.
O gitti.
5 to go.
Çok güzel.
Bring home the win.
Armor'ını almıştım abi ben zaten onu.
Gas is closing in.
3'e 2'yiz kanki, önümüzdekiler kaldı.
Relocating the safe zone.
İçeridekiler mi kaldı?
He he.
Abi birimiz... Abi bir kişi arkadan geçsin, diğerleri önden geçsin bence.
Kanki gel, bunlar çıkacak zaten. Efe.
Ha tamam o zaman. Tamam abi.
Gel abi, bunlar mecbur çıkacak.
Aynen sniper bakıyor. Armor yok.
Enemy cluster strike incoming. Take cover.
Airstrike attı abi, kaçın.
I'm getting hit.
Sentry gun down.
Kapıya bakın, kapıya bakın. Çıkıp bana vurulabilirler.
Gas is closing in.
Abi. Düştü abi bir tanesi, bir tanesi
Ben bayağı vurdum.
Everyone in the safe zone.
düştü.
Thermite out.
Kanki kamyon dikkat dağıtacak, öbürü arkaya dolandı. Barış birini aldın mı?
Kamyon kaldı aynen.
Hadi be.
Disable Barış.
Düştü abi, gitti gitti. Öldü o, tamam oyun bizim.
Bırak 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 Murat, bitirme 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 bitirme.
Kanki koş koş koş.
Throwing stun.
Çek birisi.
İşte bu be.
<laughs>
Primary objective complete.
It's open season.
Good work out there.
Yeter gel.
Öldürdün artık nabzımı yoklama. I am perfect player man. I am perfect player. Onlar herhalde PlayStation'dan grup ses konuşuyorlar kanka. Onlar hiç bize seslenmedi.
Aynen aynen, ses gelmiyor. Ya da şeyden sonra da geliyor. Sıralamadan sonra.
He olabilir. Öldürdün artık nabzımı yoklama.
Abi iyi akşamlar size.
Gençler.
Kardeşim hayırlı akşamlar. Ellerine sağlık.
Kardeşim sağ ol, görüşürüz.
Efe'ye selam söyle.
Eyvallah abi, sizin elinize sağlık.
Görüşürüz.
Hadi. Aleykümselam abi, iyi akşamlar.
Eyvallah.